Merhabalar arkadaşlar, herkese iyi akşamlar diliyorum. Gelin bakalım Sasa ne yapmış? Bugün biraz yatay seyretmiş. Aslında beklenen bir durumdu yani. Daha önceki Sasa videolarını izleyen arkadaşlar varsa zaten aşina arkadaşlar duruma. Daha öncesinde ne söylediğimize teker teker şuradaki satışın olacağından buradaki toplama yerine kadar hepsini tutturduk aslına bakarsanız. Bir durum vardı biliyorsunuz ki Sasa'da. Burada 21 ve 50 günlük ortalamaların sıkıştırdığından bahsetmiştik arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz sabah itibariyle zaten biraz tepki de vermiş yukarı yönlü. Buradan sekmiş, ondan sonra tekrardan geri gelmiş. Bunu zaten bekliyorduk. Ne manada bekliyorduk? Buradaki Fibo desteğine doğru 38.14'teki Fibonacci desteğine biraz çekilme bekliyorduk açıkçası. Yani beklediğimizden hariç bir şey olmadı. Şöyle saatlik bakalım isterseniz. Bakın görüyorsunuz zaten. Şu anda saatlik grafikte buradan başlayan bir düşüş var arkadaşlar. Ve o düşüş bakın şu şekilde bakınca ihlaller hariç son bir saat içerisinde kırılmış görünüyor. Bu çok doğal çünkü zaten bizim daha önceki videolarda tekrar tekrar söylediğimiz şey neydi? Buradaki Fibonacci destek alanına doğru hissemizin gelmek istediği görünüyor diyorduk. Yani tekniğe oldukça uygun çalışan bir hisseydi zaten Sasa. Şuradaki yükselişinden bakın yani çok kısa sürede kendisini, değerini ikiye katlamış bir hisseden bahsediyoruz. Bir ay gibi kısa bir aralık içerisinde yaptı bunu. Haliyle buradaki satışı yiyeceği aralığı uyarmıştık zaten. Yani artık yarın bir dikkat edin demiştik arkadaşlar. Hatta iki uyarıda bulunmuştum ben. İlk buradaki direnci geçerken uyarmıştım. İkinci burada. Şu aralıkta bir şey dememiştim. Burayı geçemeyince artık böyle olacağı belliydi. Buradan buraya bir %40 düşüş oldu. Düşüş esnasında da nereden toplanır konuşmuştuk. Şu noktayın burada hem bizi ortalamamız hem de buradaki Fibo desteğimiz karşılayacaktı. 34 ile 32,5 arasında bir yerden demiştim ben açıkçası. 34.06'dan dönmüştü ise. Ondan sonra da çıktığı yerden bakın şuradan satış gelmişti. Şurayı görüyor musunuz? Burayı kıramamıştı arkadaşlar. Daha önce giderken zorlandığı yerleri göstermiştik bakın saatlik grafikte. 4 saatlikte bir şey görünmüyor zaten. Buradaki yatay alanlardan birinin arıza çıkarabileceğini söylemiştik. Öyle de olmuştu.
Oradan beri satış yiyip burada iki ortalamanın içerisinde 4 saatlik grafikte 21 ve 50 günlük ortalamaların arasında günden güne sıkışıyordu arkadaşlar. Zaten normal bir şey olduğunu söyledim. Bu beklediğimiz bir şeydi. Yani insanlar biraz tedirgin oluyorlar hissenin düşeceğini söyleyince ya da hani direkt olarak yukarı yönlü hareket yapacağını beklemediğimizi söyleyince, ama bu normal arkadaşlar. Yani sizin Sasa'yı zaten şu bilinçle takip etmiş olmanız gerekiyordu. Çok ciddi gitmiş. Hani buradaki dirençten sonra artık buralarda biraz dinlenme, şuradaki sağlam bir düşüş olacak belli ki bu kadar gittiğine göre. Bir düşüş olacak, ondan sonra bir dinlenme süreci olacak. Toparlama süreci olacak bu düşüşten sonraki hareketi hazmetme diyebileceğimiz bir şey aslına bakarsanız bu. Böyle radikal hareketler olduğu zaman yukarı aşağı yönlü hisseler bir böyle hazmetme noktasına geçebiliyorlar. Bu pek çok grafikte var mesela. Buna güzel bir örnek. Yani hisseyi benzetmek gibi olmasın ama şimdi direkt gözüme o takıldığı için onu göstereceğim. Mesela Avod'daki gibi olabilir. Buradaki sağlam yükselişten sonra bakın sağlam düşüş, böyle yukarı yönlü hareketler ve uzun süreli bir iniş ondan sonra gibi. Yani tam birebir örnek değildir elbette. Ne şirket olarak ne grafik olarak ama ya bu hareketler şaşırtıcı değil, onu demek istiyorum. Önemli nokta o. Şimdi saatlik grafikte incelemeye tekrar devam edelim. Ondan sonra burada sıkışmaya başladığını söylemiştik ve şuradaki Fibo'ya ben artık değmek istediği yönünde kullanmıştım açıkçası kanaatimi. 38.14'te Fibo'muz var demiştik. Hissemiz bugün 38.02'den dönüş yaptı arkadaşlar. Bakın zaten şuradaki teması görebiliyorsunuz. Burada döndükten sonra bakın şurada saatlikte buradaki çizgiyi kırmış. Buradaki çizgiyi nasıl çektim? Şöyle çektim. Burayı kalın mum olarak kırması güzel. Son saatini böyle göstermesi güzel. Tabii ki daha %100 ikna olma yönünde değiliz. Biz 4 saatlik grafikte bir şeyler isteriz. RSI'nin bulunduğu konum oldukça zaten bakın gördüğünüz gibi sakin seyrediyor. Yani aşağı kendisini bırakmıyor ama sakin seyrediyor. Hemen yeniden gaza gelmek istemiyor belli ki. Çıldırma modunda değil yani. Ama desteğimize geldik. Artık buralardan tepki alımı oldu. 39.18'de. Yani 1 lira üzerinde desteğimizin yaklaşık olarak kapattı. Olumlu. Bu olumlu bir harekettir. Yani altına doğru gitmemesi, hatta Fibo'nun altında burada bakın bir tane trend çizmiştik. Şuradaki hareketi anlamlandırmak adına. Özellikle bir saatlik grafikte çok daha net görünüyor buradaki durum. Buraya gelmemesi bile güzel bir şeydi. Yani 37.50 civarları demiştik. Mesela yarın için söyleyecek olsam gün ortası olarak söyleyeyim. 37.90'a çıktı o mesela şu anda.
Arkadaşlar buradaki o trendin destek noktası. Hissemiz için artık trend desteği olarak 37.90 takip edebiliriz. Fibo desteğimiz olarak 38.14'ü takip edebiliriz. Direnç olarak da 41.5 şu anda ilk direncimiz arkadaşlar Sasa için. Çok zor, çok aşırı sert dirençler vesaire değil bunlar. Ufak yataylar. Daha önce bakın bu saatlik grafik içerisinde giderken takıldığı noktalara bakmak istedik. Hatta bu 41.5'u ben şuraya taşıyayım mı ya? Onu niye öyle yapmışız ki? 41.64 olsun o. <laughs> Orada bir alt tarafa doğru almışım. Şöyle yapsak daha iyi. Tamam. 41.64 arkadaşlar. Orası da direncimiz burası. Şu anda ilk yatay direncimiz. Buranın üzerine çıkarsak burayı destek yapar. 43.62 direncine doğru geçeriz. Şu an artık yani zaten takibini yapıyorum biliyorsunuz ki. Yakın tarihte böyle çok yükselip çok düşmüş bir hisse olduğu için özellikle yanlış zamanda girip terste kalan insanlar çok var. Bana da sıklıkla yazıyorsunuz. Hani Sasa'ya bakmanız iyi oluyor. Hani bakalım sürekli bakalım edelim diye. Yani her gün aslında üzerine çok uzun uzun konuşulacak bir hareket olmuyor belki ama insanlar hani son halini duymak etmek istiyorlar sizler arkadaşlar. O yüzden ben de siz ne istiyorsanız onu <laughs> yapıyorum aslına bakarsanız. Yani aslında benim çektiğim videolardaki hedefim mümkün olduğunca fazla kişiye faydası olabilmesi. O yüzden en çok istenenlere yönelmeye çalışıyorum. Kendim incelediğim hisseler haricinde. Durum bu yani. Sasa için şu andaki güncel durum bu arkadaşlar. Yani uzun uzadıya daha da fazla uzatmaya gerek yok. Yani buradaki 3 Fibo noktasından satış yedik. Kabaca tekrar bir özet geçmek gerekirse buradaki olayları. Çok güzel bir şekilde hazırlığını yapmış ve tekniğe uygun trendlerine, Fibo destek ve dirençlerine uygun bir şekilde bir aylık periyotta sağlıklı bir şekilde, bakın burası çok önemli. Sağlıklı yükseliş, yani manasız gitmek değil veya sığ bir hissenin uçup gitmesi değil. Hakikaten hacmi de bulunan bir hisseden bahsediyoruz. Yukarı yönlü hareketi ondan sonra da kuvvetli bir dirençten yediği satışla beraber arkadaşlar kendisini toparlaması, toparlamadan sonra dinlenmesi şu anda bu bölgede. Ya bunlar olumsuz şeyler değiller. Buradaki 38.14'ün üzerinde kalabildiği sürece zaten bir sonraki en büyük hani baba direnci yine buradaki 51.50 Fibo desteği ya Fibo direnci. Durum bu yani aslına bakarsanız. Asıl mesele şunun altına inmemek. Yani bugün de temasını yapıp hafif yukarıya doğru desteğini almış. Bu aralar endeksin de güzel gitmesi Sasa'ya umarım yarar.
Endeks bozarsa bu süreç, çünkü hassas bir süreç, bu dinlenme süreci. O zaman birazcık sıkıntı belki görülebilirdi. Zaten bütün borsada görülüyor biliyorsunuz ki endeks hani sert hareketler yaptığı zaman aşağı yönlü. Sasa için şu anda şartlar müsait. Sasa kendi dinlenme, rehabilitasyon sürecini geçiriyor. Kabaca öyle söyleyebiliriz. Buradaki destek değerlerini aşağı kırmadığı sürece büyük bir sıkıntı yoktur arkadaşlar. Şu an dinlensin bakalım. Yani saatlik grafikte de son mumu güzel bırakmış. Desteğinden aldığı tepkiyi de kafayı kaldırmış biraz. Bu güzel bir şey. Yarın için, hatta yarın değil bu aralık için 41.64 ve 43.62 dirençleridir arkadaşlar. Yatay dirençleri. Aşağı yönlü de 38.14 güzel bir Fibonacci desteğimiz bugün döndüğümüz yer. Trend desteği de şu anda yarın için 37.90 civarına tekabül ediyor. Bu haftanın sonuna kadar Fibo'nun üzerine çıkmıyor. Tamam. O zaman da ona göre takibini yaparız. Şu an için Sasa için söyleyebileceğim şey bunlar arkadaşlar. Umarım faydalı oluyordur. Umarım buradaki uyarıyı da değerlendirebilmişsinizdir. Buradaki sıkıntıyı. Aynı şekilde buradaki toparlanma sürecini de değerlendirebilmişsinizdir. Sadece bir hafta içerisinde %60'a yakın burada oynama oldu çünkü. Ve doğru zamanda, doğru anda değerlendirebilen insanlar için sağlam bir tekrardan gelir kapısı oldu. Hem karını korumak adına buradaki satış için hem de tekrardan üzerine ekleme yolunda arkadaşlar. Böyle düzeltmeler olur. Hisse ikiye katlarsa biraz aşağı inecek elbette. Yani merak etmeyin. Büyük çaplı bir bozma değil yani bu. Böyle söylemiş olayım. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Tekrardan başka videolarımızda görüşmek üzere.